Ayarladı. Emre topun gerisinde. Emre kaleyi düşündü. Mükemmel bir gol attı. Emre Özkan harika bir gol attı. Çok güzel bir gol. Emre doğrudan kaleyi düşündü ve topu ağlara gönderdi. Karabükspor bir sıfır önde. Gol Emre Özkan. Sol ayakla müthiş vurdu topa Emre. Kaleci Gökhan avlıyor. İşte Emre harika vurdu, topu ağlara gönderdi. bir sıfır önde Karabükspor. Herkes ondan orta beklerken o doğrudan kaleyi düşündü ve mükemmel bir gol attı. bir sıfır önde Karabükspor. Ayarladı. Emre topun gerisinde. Emre kaleyi düşündü. Mükemmel bir gol attı. Emre Özkan harika bir gol attı.